Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Ocak Çarşamba A B D Gulfstream Park'ta dokuz koşuluk bir program var. yirmi onda başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı satış koşusuyla başlıyor. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir koşu. kırk bin elli bin bandında bir satış koşusu, toplam ikramiyesi otuz sekiz bin dolar olan bir koşu. beş numaralı Tempora ile başlayacağız. Tyler Gaffalione ile start alacak. bin altı yüz metre çim pistteki son startında yarım boy farkla üçüncülüğü var. Son startında. üç numaralı Kanta Into Mischief yavrusu Jose Ortiz ile start alıyor bugün. dört numaralı Musical Romance Luis Saez ile start alıyor. yüz beş ve doksan binlik şartlı koşulardan bu koşuya geliyor. altı numaralı Big B Paco Lopez ile son startındaki maiden koşuyu kazanmış. Aynı jokeyle bin altı yüz metre çim pistte bir otuz beş kırk yedi ile ve son olarak iki numaralı Balgaon Twirling Candy yavrusu Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim son isim. İkinci koşu bir maiden satış koşusu. üç karı üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusu. yirmi bir bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Son dört startında, e, bin dört yüz, bin yüz, bin üç yüz ve bin iki yüz metre kum pistlerde tamamında ikinci olan, e, dört numaralı Too Much Vino bugün Emma Jane Wilson'la şeytanın bacağını kırıp meydandan çıkar diye düşünüyorum. Mesafe bin yüz metreye düşüyor. E, yarım boy farklı telafi edeceğini düşünüyorum. İkisinde de son iki startın ikisinde de favori çıkmış bir isim. Bugün maiden koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Tek öneriyorum dört numaralı Too Much Vino'yu. Üçüncü koşu yine bir maiden koşu. üç yukarı üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. üç numaralı Guardian Angel ve altı numaralı Free to Roam Eküri. Koşu elli üç bin dolar toplam ikramiyeli orta grup bir maiden koşu. bir numaralı Mama Maria ile başlayacağız. kırk binlik maiden ve elli binlik maiden satış koşularının ikisinde de favori çıkmış son iki startında, ikisinde de ikinci olmuş bir isim. bin iki yüz metre kum pistte bu koşuları. dört numaralı Minsky, Cajun Breeze yavrusu kariyerin ilk startında Ivan Pimentel Junior ile start alacak. iki numaralı West Bank, West Court yavrusu Junior Alvarado ile start alıyor ve üç numaralı Guardian Angel'la ekürü olan altı numaralı Free to Roam Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim isim. Free to Roam'da maiden koşulardan bu maiden satış koşusuna geliyor. Yazmadığımız bir beş numara kaldı. Ee, biraz kötü koşuları yirmi dokuz boy, yaklaşık yirmi boy, otuz boy farklarla on bir ve dördüncülükleri var. Ee, tek bırakmamak adına bunu da yazabilirsiniz kuponlarınıza.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı aynı zamanda yirmi bir otuz sekizde start alacak. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre tapeta pistte bir koşu. otuz beş bin dolarlık maiden satış koşusu, otuz dokuz bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Burada da iki isim önereceğim. yedi numaralı Extendo Luis Saez'le start alıyor. bin yüz metre tapeta pistteki önceki startını bir sıfır üç kırk beş kırk beşte kazanmış, yaklaşık sekiz boy farkla. Ee, benzer şekilde yine bin yüz metre tapeta pistteki bir önceki startını bir sıfır üç elli sekiz maiden satış koşusunu, e, favori olduğu koşuyu kazanan sekiz numaralı Marley Luck, e, yeterli gibi gözüküyor Extendo ve Marley Luck bu koşu için. Beşinci koşu bir satış koşusu. dört yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte start alacak koşuya baktığımızda koşu otuz beş bin dolarlık bir satış koşusu, otuz altı bin dolar toplam ikramiyesi var. Koşunun on numaralı Grand Journey ile başlayacağız. Jose Ortiz ile start alacak olan. Son dört startında yirmi beş binlik bir satış koşusunu bin sekiz yüz metre çim pistte bir kırk altı yetmiş iki ile kazanıyor. Favori olduğu iki önceki, üç önceki startı, daha sonra ki iki startında da ikincilikleri var. bin yedi yüz ve bin sekiz yüz metre çim pistlerde kırk bin ve otuz iki binlik satış koşularında. üç numaralı It's a Gamble Paco Lopez ile start alıyor. bin yedi yüz metre çim pistte otuz beş binlik satış koşusunda bir boy farklı ikinciliği var son startında. beş numaralı News Break Tyler Gaffalione ile iki tane üçüncülükleri var son iki startında seksen altı binlik şartlı ve yirmi beş binlik şartlı satış koşularında bin sekiz yüz bin altı yüz çim pistte. Son olarak sekiz numaralı Alley of Johnny Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu maiden satış koşusu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre tapeta pistte start alacak zor bir koşu. elli bin dolarlık orta grup bir maiden satış koşusu. iki numaralı She's Spiteful'la başlayacağız. yetmiş binlik maiden koşuda bin metre çim tapeta pisti son startında ikinciliği var. Jose Ortiz'le start alıyor iki numaralı She's Spiteful. dört numaralı No Action, o da bin yüz metre tapeta pistteki son startındaki maiden koşuda ikinciliği var. altı numaralı Forever Uncaptured Joel Rosario ile start alıyor. bin metre tapetadaki kariyerinin ilk startında o da ikinci olmuş. yedi numaralı Egos Unit Tyler Gaffalione ile start alıyor. bin yüz metre çim pistten kuma alınan kariyerinin tek startında ikinciliği var. üç numaralı World Hall Girvin yavrusu Edgar Zayas'la start alacak ve son olarak bir numaralı Megan Making Money Paco Lopez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. O da otuz beş binlik maiden koşuda bir önceki startında bin iki yüz metre tapeta pistte ikinciliği var. Favori olduğu önceki startında. Geldik yedinci koşuya. Opsiyonel satış koşusu üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak.
Koşu on altı binlik bir şartlı satış koşusu. E, otuz dört bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. üç numaralı Wheeling and Dealing Michael Vasquez ile start alıyor. bin iki yüz metre kum pistteki son starttaki on altı binlik şart satış koşusunu bir buçuk boy farkla kazanmış bir on dört kırk üç ile. Aynı koşuda ikinci olan Glass Star var. Önceki starttaki maiden koşuyu da bin yüz metrede bir sıfır altı otuz iki ile kazanmış bir isim. iki numaralı Final Episode, o da bir önceki startında üçüncülüğü var. Aynı koşuda Wheeling Dealing'i kazandı. Glass Star'ın ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Son startında yine bir üçüncülüğü var. bin iki yüz metre kum pistte bu her iki koşuda. altı numaralı Angelic Gal Edgar Perez'le start alıyor. O da aynı koşuda dördüncülüğü var. Ondan önce bin iki yüz metrede bir kum pistteki maiden koşuyu bir on iki elli ile kazanıyor. E, son startında ve önceki startında favori çıkmış bir isim. Son olarak yedi numaralı Singing the Oldies Jose Ortiz ile şans verdiğim son isim. O da bin iki yüz metre kum pistteki son starttaki maiden koşuyu bir on iki altmış sekiz ile yarım boy farkla kazanmış bir isim. Geldik sekizinci koşuya. Opsiyonel satış koşusu dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte start alacak. Koşu altmış iki bin beş yüzlük orta grubun üzerinde bir şartlı satış koşusu, seksen yedi bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. beş numaralı One Identity ile başlayacağız. Paco Lopez ile start alacak. Favori son üç startının favori çıkmış. bin yüz metre ve bin metre tapeta pistteki son iki startını kazanmış bir isim. bir sıfır üç sıfır üç, elli beş seksen iki bin metre tapeta. Önceki bin yüz metre tapeta. dokuz numaralı Train to Artemus Junior Alvarado ile start alacak. Son beş startından dördünü kazanmış. E, son startı yirmi beş binlik bir şart satış koşusunu aynı jokeyle iki boy farkla bin metre çim pistten kuma alınan yarışı elli beş seksen dokuzda kazanmış bir isim. altı numaralı Love and Money More Than Ready yavrusu Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son startında altmış iki bin beş yüzlük şart satış koşusunda ikinciliği var bin metre çim pistten kuma alınan yarışta. Son olarak da bir numaralı Making My Move Jose Ortiz ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da favori olduğu son startında bin metre çim pistte bir Black Type koşuyu yaklaşık iki boy farkla bir sıfır üç elli üç derecesiyle kazanmış bir isim. Geldik günün son ayağına. dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz elli metre tapeta pistte bir satış koşusu. Burada da Emisael Jaramillo ile start alacak olan She Is So Pretty tek olarak önereceğim isim. Koşu on bin dolarlık satış koşusu, yirmi dört bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. dokuz numaralı She Is So Pretty bir önceki startında burun farkıyla ikinci oluyor. bin yedi yüz metre tapeta pistte.
E, on binlik satış koşusunda son startında, e, favori olduğu son startında yaklaşık iki boy farkla bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte bir kırk bir seksen sekiz derecesiyle kazanmış bir isim. Misael Jaramillo ile bugün de aynı jokeyle start alacak. Gruba baktığımızda bence koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Amerika, Avustralya ve Şili yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com'dan ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Atlarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce bu hipodrom için Pedro Casella'nın bugünkü seçimleri ekranda görülüyor. Race bir, birinci altılı ganyanın birinci ayağı Race iki, Too Much Vino'yu tek önermiş bu da. Race üç, üçüncü yedili plasenin ilk ayağı daha doğrusu. Race dört, e, Marley Luck'ı tek önermiş e, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. E, daha sonra sırayla gidiyor ve Race dokuzda ikinci altılı ganyanın son ayağı, orada da She's So Pretty'yi tek önermiş. E, ekranda gördüğünüz gibi seçimler. Bir de Ron Nicoletti'nin bugünkü koşulara ait seçimleri ekranda görüldüğü şekilde Race bir, beş üç dört, Race iki, dört altı iki, Race üç sağ üst köşede bir dört iki, Race dört ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yedi sekiz üç, Race beş on beş sekiz, Race altı iki dört altı, Race yedi üç bir yedi, Race sekiz üç bir altı ve Race dokuz ikinci altılı ganyanın son ayağı dokuz üç yedi sıralamasıyla seçimlerini görebilirsiniz ekranda. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk koşu beş numaralı Tempora, üç numaralı Kanta, dört numaralı Musical Romance, altı numaralı Big B ve iki numaralı Balgone. İkinci ayak dört numaralı Too Much Vino tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü ayak bir numaralı Mama Maria, dört numaralı Minsky, iki numaralı West Bank ve üç numaralı Guardian Angel ekürü olan altı numaralı Free to Roam. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı aynı zamanda yedi numaralı Extendova, sekiz numaralı Marley Luck yeterli gibi gözüküyor. Beşinci koşu on numaralı Grand Journey, üç numaralı It's a Gamble, beş numaralı News Break ve sekiz numaralı Alley of Johnny.
Altıncı koşu iki numaralı She's Spiteful, dört numaralı No Action, altı numaralı Forever Uncaptured, yedi numaralı Ego's Unit, üç numaralı Weld Hall ve bir numaralı Megan Making Money. Yedinci koşu üç numaralı Wheeling and Dealing'la başladık. bir numaralı Glass Star, iki numaralı Final Episode, altı numaralı Angelic Gull ve yedi numaralı Singing the Oldies. Sekizinci koşu beş numaralı One Identity, dokuz numaralı Train to Artemis, altı numaralı Love and Money, bir numaralı Making My Move, son koşuda da dokuz numaralı She's So Pretty, Emisael Jaramillo ile şans verdiğim tek isim. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayarak kanala destek abone olabilirsiniz. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.